Bugün sizlerle birlikte animasyon videolarını izleyeceğiz. Evet. Video like atmayı unutmayın, like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Evet. Videoya geçelim. Şöyle ben büyüteyim birazcık. Tamam. Şöyle birazcık küçülteyim. Tamam. Evet. Şimdi videoya geçelim. Ve izleyelim şunu. Şöyle birazcık daha. Tamam. Evet. Abone olun diyor benim gibi. Siz de abone ol olmayı sevdiyseniz bu kanalı da abone olabilirsiniz. Evet. Spike. Be bebek Spike. Onu kırdı. Evet. Komik. Komik. Ne oldu ona? Kustu. Ay. Komik mi yani Spike şimdi? Kız yani. Evet. Mortis. Evet, Mortis burada. Küçük Mortis. Kaç tane Mortis var? Ha, diğeri de Emz. Hı. Frank onları eziyor. Şaka gibi. Evet. Spike. Evet, Spike ne yapacak? Evet. <laughs> Frank. Gene. Dur, ben burada olayı anlayamadım. Dur, videoyu durdur, dur, durdurdum. Orada herhalde Frank şey yaptı. Pek anlayamadım. Siz anladıysanız yorumlara yazabilirsiniz. Evet, Frank. Bebek Frank. Be bebek gene yani cin. Evet. He. Kabul dışı geldi.
Bless your heart.
Piper. Piper. Evet. Piper. Evet, Piper. Piper <laughs> kustu. Spike'a da.
Stop it.
Hala da kusuyor.
Get some help.
Tek kelime de kusuyor ya. Bu Piper var ya az değilmiş be bebekken. Evet. <laughs> Ne gibi bir Biriye bak. Tek bir şey var bir tane. Evet. Piper. Spike kaldı orada. Bir. Bir ne yapıyorsun bir? Ha, Piper'a bak ya. Spike.
Stop it.
Dövüşe girmiş gibi. Ne Evet, videomuz bitti. Hemen diğer animasyonumuza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer bir animasyonumuz Brato Art'tan yine. Bu da Crow'la ilgili galiba. Bir bakalım biz de. Evet, Crow. Crow şu an değişik bir şeyler yapıyor.
Evet, Spike da. Ne? Evet. Evet. Brock da burada. Hmm. Crow. Brawl Stars. Şöyle alayım. Brawl Stars. Pro to Army. Let's go Brawl Stars. Be ready. Siz okuyun yani arkadaşlar, ben de hızlı olduğu için okuyamıyorum. Evet. Stars. Ha, Stars'ın da şey yapıyor. Leon var. Burası da annesi.
Let's go hunting, bro. Stars, be ready. Well, you better
Evet arkadaşlar, tekrardan da geldim. Bir işim çıkmıştı da. O yüzden
Stars, be ready. Well, you better know. My name is Star of the show.
durdurmak zorunda kaldım. Evet, Stars
You know I'm the best, they call me Crow. Fearless, Savage, I got a Will Smith, I'm a legend, too big for your understanding.
Crow, evet Crow. Crow herhalde kendini Ben bir legendim diyor.
Shake the earth, last man standing. Make fun of Shelly, look around, I show up, you run like foxes.
Oo, demek Crow, Crow burada kendini büyük gösteriyor.
Got the power, power boxes.
Evet, Crow on iki.
The way I fight is mind blowing.
on iki üçe sahip. Kendini kral bir göstermiş oldu.
Running looking, where are you going? They call me Crow.
Shelly'e bak. Shelly bile ondan kaçıyor.
What can you do all the time? Above you, I can see right through you, but now you can see my point of view.
Evet, evet.
Stars, brothers, army, let's go hunting, bro.
Crow, Let's go.
Stars, be ready, well you better know.
Evet. Crow, Crow. Benim adım Crow diyor.
Show, bro.
Crow Stars.
Stars around me, stars around me, bro.
Stars unutmayın. Ben okumuyorum arkadaşlar. Siz okuyabilirsiniz. Kendi şarkınızı buradan da şey yapabilirsiniz.
Stars, be ready, well you better know.
Evet, Crow.
My name is Crow, star of the show.
<laughs> Crow şarkısında. Rap şarkısı galiba. Evet, o yüzden böyle oluyor. Rap şarkısı. Evet. Videomuz bitmiştir. Ve diğer bir animasyonumuza geçiyoruz. Bu animasyon diğer animasyondan sonra da Azat Memo kanalından TikTok videolarını izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir diğer animasyonumuz Horse Drop serisinden altında. Bunun animasyonunu izleyeceğiz şimdi. Evet, başlatalım videoyu. Evet. Ha, abone olursanız daha da hızlanacak. Max herhalde, ben böyle anladım. Şöyle alabiliriz herhalde şimdi. Evet. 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 Leon burada. Ha, Leon'la şey yapacaklar. Leon'la Shelly savaş topu gibi bir şey oynayacaklar ama bunlar teke tek savaş topu. <laughs> Böyle mod geliyormuş bir de. Gelebilir aslında da. Yani büyük ihtimal gelemez yani savaş topu gibi. Evet. Niye buraya almak zorunda kaldım bilmiyorum neden ama. Evet, Shelly Shelly Leon'dan alamadı. Leon'dan bir karizma vardı şu an Leon'da. Evet. Shelly. Leon vurdu. Şu gole bak ya. Mister Rico evine gitti. Diğer bilmiyorum nereye gitti ama bir yere gitmiştir kesin. P S G Shelly ile P S G Shelly oldu şimdi. Ne fark edecek? Leon niye şimdi korkuyorsun? Şimdi elinden geleni yapıyor. Evet. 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 Kim alacak topu? Shelly mi? Leon mu? Bakalım. İkisi de birden. Oo. Kim daha daha güçlü olacak? <laughs> Leon da aynı Mister Rico gibi. Evet. Ve gol! P S G Shelly gol attı. Bunlar da seviniyor. Rico da tabii şimdi üzülecek. Leon tuttuğu için. Evet. Shelly. P S G Shelly. Rövaşata. Shelly'den bir rövaşata geliyor. Olacak mı? Vurdu. Leon durdurabilecek mi bakalım? Ve durduramadı.
Winning!
Leon var ya sen de. Ha, o da onu veriyor. O da, bu da P S, P S G Leon oldu bu da.
Winning! We can do this!
Bana vur. Arkadaşına bana vur yazmış. Evet arkadaşlar. Şimdi Azatlı kanalına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Azat, Azatlı kanalına geçtik. Video izleyelim.
Ni san kaisu.
Evet, like ve abone olursanız Leon çıkıyormuş. Bence de deneyin ya. Denemekte fayda var. Hem topu tuttu ama kendi kalesine attı. Hey. Aha bul. Orada kal. <laughs> Evet, oradasın. Ne yapacaksın orada oğlum? Aa, Shelly'den bir güzel bir hareket. Arkadaşlar ben burada videoyu durduracağım. Çünkü video bayağı uzayacak bu videoyu izlediğimizde. O yüzden ben biraz ilerleteceğim videoyu. Yani ilerleteceğim. Evet arkadaşlar, videoyu bayağı bir ilerlettim. Çünkü yani yani on dakika bayağı bir geçecek çünkü video, o yüzden. on iki dakika bulacaktı. O yüzden. Evet. Tekrardan Tara oradan çekti. Oo. Orada bildiğin bezelye oldu ya adam. Evet. Ben çıkıyor. Ben burada.
on bire yirmi üç, on dörde yirmi beş, yirmide yirmi beş, yirmi altıya yirmi beş ve son canlı yirmi altı mı? Evet, yirmi altı canlı. Wow. Evet. <laughs> Şöyle geldi ya, orada rahmet oldu. Ölecek orada. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve hoşça kalın.